Markalar konusunda kendinize güveniyor musunuz? Doğru logoyu bulabilirseniz bir puan kazanacaksınız. Önce kolay olanlarla başlıyoruz. İki elmadan da ısırık alınmış ama hangisindeki ısırık doğru tarafta dersiniz? He, evet doğru. Aslında ben de elmayı o taraftan yemeye başlarım. NASA'nın logosunun hangisi olduğunu bulabilecek misiniz? <laughs> O mavi dairenin içerisindeki halka sarı değil, beyaz. İşte karşınızda Twitter kuşu. Ama doğru olan hangisi? Elbette. Çünkü soldakinin kanatları gerçekten çok pofuduk duruyor. Gerçek Rolex logosunun nasıl göründüğünü biliyor musunuz? Bu taç kesinlikle doğal duruyor. Soldaki timsah mı yoksa sağdaki timsah mı? İşte bütün mesele bu. Soldaki timsahın dekorasyon olarak kullanılmak için çok benekli olduğunu düşünmüştüm. Bunu hemencecik yapacağınıza eminim. Ve tabii ki gerçek Adidas logosu soldaki. Ben cevabı biliyorum ama boşuna ipucu beklemeyin. <laughs> Elbette sağdaki. Bu biraz zor sayılır. Hemen dolabıma gideyim de kıyafetlerime göz atayım. Yoksa bu kopya çekmek mi olur? He, demek Puma'nın büyük kedisi sağa değil sola doğru zıplıyormuş. Öğrendiğim iyi oldu. Bu logoların birinde bir şey yanlış. Bakalım hangisinin doğru olduğunu bulabilecek misiniz? Evet, Citroen'in logosunda yukarı doğru bakan üç değil, iki tane ok işareti vardır. Bu çok mu basit kaçtı acaba? Şahsen bileceğinizden hiç şüphem yoktu. Sanırım kıyafetlerini kendisi yıkayan herkes bu deterjan markasının logosunu bilecektir. Bakalım haklı mıymışım?
Üst kısmı yeşil, alt kısmı kırmızı. Tamamdır. Hangi logo daha tanıdık geliyor? Evet, bu ünlü araba markasının tercihi de ilkinden yana. Hı, aslında ikisi de hoş görünüyor ama doğru olan hangisi? Daha az kırmızı, daha çok mavi demek. Şimdi orta seviyedeki sorularımızla devam ediyoruz. Kahve ile aranız pek olmasa bile bu logoya aşina olacağınızı düşünüyorum. <laughs> Soldaki daha tanıdık değil mi? Benzin konusunda kesinlikle bir uzman değilim ancak sanırım cevabı biliyorum. Evet, haklıymışım. Bu gerçekten zorlayıcı bir soru. Artık en sevdiğim pizzacının logosunun hangisi olduğunu biliyorum. Bu ünlü elektronik şirketinin logosu sizce hangisi olabilir? Gülümseyen bir yüze benzemesi onu akılda kalıcı yapıyor. Bu logoların arasındaki fark ufacık olsa da içlerinden biri yanlış. Hangisi? Soldaki logo dünyaca ünlü bir yazılım ve bilgisayar üreticisine ait. Coca-Cola mı yoksa Coca-Cola mı? Doğru cevabımız Coca-Cola. Şaka yapıyorum, doğru olan soldaki logo. Hmm, leziz. Bunu doğru cevaplayacağınıza eminim. Aa, doğrusu ben logonun biraz daha dalgalı olduğunu sanıyordum. Evet, şu an ne sıklıkta M T V izlediğinizi öğreneceğiz. Sanırım ben yeterince izliyormuşum. <laughs> Ee, bunlar bana aynı gibi gözüküyor ama...
Aa, farkı şimdi görebildim ama artık çok geç. Tüh. Kırmızı, beyaz, mavi mi yoksa kırmızı, beyaz, mavi mi? Zor karar. Eğer siz de soldakini seçtiyseniz kesinlikle doğru cevabı verdiniz. Bu logolar bana Mario ve Luigi kardeşleri hatırlatıyor. Oyunda olduğu gibi burada da doğru seçim Mario, yani sağdaki olacaktı. Sosyal medya kullanıcıları, süper güçlerinizi kullanmanın zamanı geldi. Bunu kim bilebilirdi ki? Ben zaten pek Insta falan kullanmıyorum. İşte bu hizmeti logosunu ayırt edebilecek kadar sık kullandım. Evet, doğru cevap soldaki olacaktı. Şimdi gerçek müsabakanın başladığı noktaya geldik işte. Vay canına, işler gerçekten ciddileşti. Bunlar bayağı zor. Doğru logo sol taraftaki. Turkuaz renk sol üst ve sağ alt kısımda. Kısa videolar çekip paylaşmayı seviyor musunuz? O zaman doğru TikTok logosunu hemencecik bulabilirsiniz. Ama kopya çekmek yok. Siz soldaki logoyu mu seçmiştiniz? O zaman kesinlikle bildiniz. Ne sıklıkla hamburger yiyorsunuz? Hadi öğrenelim. Sanırım benim daha fazla burger yemeye ihtiyacım var. Olamaz, yine mi renkler? Wow, bu gerçekten zorlayıcıydı. Buradaki fark gerçekten çok küçük. Adamın papyonunun rengi biraz farklı, o kadar. Ama sanırım renkleri ayırt etme konusunda iyiyim. Peki sizin tahmininiz doğru muydu? Subway'den yüzlerce kez sandviç yemiş olsam da logolarının bu kadar kafa karıştırıcı olduğunu hiç fark etmemiştim. Doğru cevap sağdaki. Tüh, bu sefer içgüdülerim beni yanılttı. Burada mavinin iki tonu arasında seçim yapmanız gerekecek. Kolay gelsin.
Doğru logoda önce koyu sonra açık mavi kullanılmıştır. O şaka yapıyor olmalısın. Sağdaki logo gözüme daha tanıdık gelmişti. Zaten doğru olan da oymuş. Bir dakika, aralarında bir fark var da ben mi göremiyorum? Aa, şimdi fark ettim. Doğru logodaki Android'in antenlerinin ucunda yuvarlak çıkıntılar bulunmuyor. Bu mesajlaşma uygulamasını logosunu bilecek kadar çok kullanıyorum. Aa, oysaki soldakinin doğru olduğundan emindim. Sırada K F C'nin logosu var. Acaba hangisi doğru? Doğru logo soldaki. Önlükteki çizgilere dikkat edin. Geniş çizgiler mi yoksa ince çizgiler mi? İnce çizgiler olan doğru logo. Hmm, yani ikisi de renkli ve cıvıl cıvıl görünüyor. Google'da Google logosu araması yapan tek kişi ben olmamışımdır umarım. Pekala, sorularımız sona erdi. Sonuçlarınızı görmeye hazır mısınız? sıfır ila on üç puan arası aldıysanız muhtemelen markaların logolarına çok fazla dikkat etmeyen birisiniz demektir. Sizin için önemli olan şey ihtiyacınız olan ürünün kalitesidir. Puanınız on dört ila yirmi altı arasındaysa genellikle marka ürünler satın alıyorsunuz demektir. Fakat doğrusunu söylemek gerekirse logolarının neye benzediğini siz de pek umursamıyorsunuz. yirmi yedi ila otuz dokuz arasında puan aldıysanız markalar ve logolar hayatınızda önemli bir role sahip diyebilirim. Ayrıca oldukça keskin gözleriniz var ve en ufak detayları bile kaçırmayan birisiniz.